Bir savcı bulun da bu dava açılsın lafları var.
Gecekondu.
Sonra şeyler var. iki bin yedide başladı.
Evet.
Sonra yıllarca özellikle iki bin sekiz iki bin on dönemindeki bizim dönemimizde neredeyse her gün yeni bir dava, yeni bir soruşturmayla karşı karşıya kaldık. Şimdi bunların önemli olanlarını bir hatırlayalım. Tabii Ergenekon konusu var, davası var. Sonra bu ıslak imza iki bin dokuz yılında hemen hemen bizi çok e, işgal eden olaylardan bir tanesi. Onun arkasından bu Ankara Özel Kuvvetler, işte kamuoyunda Kozmik Oda davası konusu var.
Arınç'ın suikast iddiasıydı o. Evet, öyle girmiş.
Şimdi burada önemli bir şey var. Bakın biz e, özellikle olay iki bin dokuz yılındaki olaylara bakarsak iki bin dokuzda üç tane önemli olay var. Bunlardan bir tanesi Kayseri'de bir iddia üzerine Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir soruşturması var. Soruşturma açıldı. Genel Zeki Uçuk'un Hava Kuvvetleri.
Zeki Uçuk'un yaptı. Bu şikayet.
Buradan biz e, Fethullah Gülen'e gidiyorduk. Astsubayların ifadesi var. Aynı onunla paralel olarak Erzincan olayı vardır.
Cihaner.
Erzincan olayında İlhan Cihaner
Cihaner.
İlhan Cihaner.
Fethullah Gülen'e gidiyordu.
Evet.
İşte bu ikisi tepe noktasındayken tam Haziran ayına geldik. Karşımıza bu ıslak imza davası çıktı.
Dursun Çiçek.
Dursun Çiçek. Dursun Çiçek olayı yaşarken, bakın bu çok önemli. yirmi altı Haziran iki bin dokuz. Gece yarısı C M K, Ceza Muhakemeleri Kanunu madde iki yüz elli bir değişiklik yapıldı. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da diyorum, yani burada söylüyorum, acaba bu C M K iki yüz elli madde değişikliği kim önerdi, kim yaptırdı? Çünkü çok bir, askeri mahkemeler hiçbir şekilde sivilleri yargılayamaz.
Ne getirdi o?
Kayseri'de bizim ulaşacağımız Fethullah Gülencileri bu maddeyle elimizden aldılar. Dediler ki vardı, vardı.
Yani sivil imamlara ulaşma ihtimaliniz mi vardı?
Ama alındı elimizden.
O zaman imam kavramını biliniyor muydu?
Yok, imam bilmiyor canım.
Yok, bilinmiyor. Evet.
Ee, yani Fethullah Gülen'e ulaşma olayı ama yasa değişti.
Yani sivil uzantılarına gidilebilirdi.
Alime de gidilir.
Gece yarı, gece yarısı çıkan bir yasadır. Silah Genelkurmay'ın görüşü alınmamıştır. Yasaya da aykırı.
İşte nasıl çıktı? Kim çıkarttı? Arkada kim var?
Birisi işte incelesinler bunu lütfen, ben onu açıklıyorum. İkinci maddesi de bunun askeri mahallelerde askerlerin yaptığı suçlar dahi sivil mahkemelerde yargılanacak. Bu da Dursun Çiçek olayıyla bağlantılı. Bu bir kırılma noktası ve yanlış olmuştur. Efendim devam ediyoruz. Tabii bu Kozmik Oda olayından sonra, ha Kozmik Oda deyince Yani o çok e, artık girmiyorum ama bazen e, bu televizyon programlarında yanlış e, bilgi veriliyor. Evet, bizim zamanımızda yapıldı. O, onu her zaman savundum, savunurum da. Bugün de olsam ben yine o müsaadeyi verirdim. Ama lütfen şunu da iyi bilin.
Ha.
Bizim zamanımızda, yani bu Kozmik Oda'da araştırma yapıldığı dönemde özel kuvvetlerden ve orada araştırma yapılan yerde dışarıya bir tek bilgi çıkmamıştır. Ya bunu çok yanlış kullanıyorlar bazıları. İşte evet onlar.
Bunu net bir şekilde söylüyor.
Ama nereden
Çıkmadı.
E, bir de nereden biliyor?
biliyorsunuz ki o belki Amerika'ya gönderdiler Almanlar istihbarata. Bizim Kozmik Oda'ya girince ki sizi öyle eleştiriyorlar.
Tamam.
İşte siz çünkü önemli bir konumdasınız. Niye izin verdi? Çünkü o bizim bilgilerimiz Alman istihbarata mı gitti, Amerika'ya mı gitti diye insanlar tedirgin.
Tamam. Tamam. İşte sorun zaten, sorun bu İsmailciğim.
Hı hı.
Ne zaman gitti? Ee, olmadı işte. Bak siz de eksik bilgiyle konuşuyorsunuz.
İşte Kozmik Oda'ya girince bunlar
Bilgiler ne zaman dışarıya gitti?
Ama bu FETÖ'cüler girmiyor mu? Şimdi ortaya çıktı, öğrendik ki
Evet, evet,
FETÖ'cüler girdi.
FETÖ'cüler girdi.
evet.
Bunlar her yere
Aldı bilgiyi.
Almadı.
Almadı mı?
Hayır, incelendi. O bilgilerin hepsi Genelkurmay'daki kasaya kilitlendi.
kopyaları alındı savcılar tarafından.
Hayır, hayır. Ya lütfen olayları iyi inceleyin.
Ha, bu önemli bakın. Biz böyle bir evet.
İyi bilin ya. Ama bu işte hep yorumlanıyor.
Güzel.
Bizim zamanımızda bir evrak, bir fotokopi dahi o kozmik odadan dışarıya çıkmadı. İncelendi. Hepsi nereye kondu? Genelkurmay'daki kasaya kondu. Tamam mı?
Bir kopyalanma olmadı.
Tamam.
Hayır. Kesinlikle yasaya aykırı olmaz.
Güzel.
Peki bunlar sonraki dönemde savcı istedi Genelkurmay'dan ve savcıya verildi. Ne zaman? Bak bilmiyorsunuz.
E, o savcı da FETÖ'cü.
Bana tarih verin. Ya tamam aynı savcı ya ama tarihi önemli.
O da FETÖ'cü. Ama efendim siz Kozmik Oda'ya
Tarihi önemli. Ne zaman istendi, ne zaman verildi? E işte o, bu olayları doğru okumanız lazım. Bu bazen çıkıyor. Ben tarihini söyleyeyim. on altı Mart iki bin on üç.
on altı Mart iki bin on üç.
on üçte evet, Kozmik Oda'dan evrakın savcılığa verilmesi on altı Mart iki bin on üçtür. E bunu da bilelim.
Bu çok önemli bir şey.
Genelkurmay Başkanı
Öyle.
Arkadaşlar bu çok önemli
kimdi o zaman?
Efendim?
bir
Ama öyle.
Genelkurmay Başkanı.
şey.
Genelkurmay Başkanı kimdi?
Ya bu evrak niye verildi?
Yani o Seferberlik Tetkik Kurulu listeleri vesaire falan o, o tarihten sonra mı
Tabii tabii.
Orada inceleme yapılan
çıktı?
bütün evrak.
bilgiler kasaya konmuştu.
Bu, bu, bu çok önemli bir bilgi. Ee, bu şimdiye kadar hiçbir yerde
Kasadan çıkış tarihi
İlk defa duyuyoruz.
zikredilmemiş bir bilgi, evet.
e, ama bu ya şimdi e, İşte zaten sorunumuz bu. Şimdi bu Kozmik Oda ile ilgili olarak kovuşturma yeri olmadığı kararına ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kovuşturma yeri olmadığı kararı var. Çok güzel bir karar. Bütün detaylar orada var. Şimdi buradan çıkış tarihi on altı Mart iki bin on üçtür.
iki bin on üç.
Niye verdiniz? Hangi yasaya göre verdiniz? Ya yok bunda yasa.
Bu hangi Genelkurmay Başkanı döneminde?
Ya ben ne bileyim, yani sen on altı Mart iki bin on üç isimler üzerinden gitmeyelim lütfen.
Bir bakar mısınız arkadaşlar hangi Genelkurmay Başkanı?
on altı Mart iki bin on üçtür verilmesi.
Ben merak ettiğim için soruyorum.
E siyasi otorite yalnız Genelkurmay
Merak ettiğim için soruyorum.
Medyada da
Başkanı'nı şey yapmayın. Herhalde Genelkurmay Başkanı da bunu verirken Başbakan'a sormuştur. E şimdi hemen hemen bakın askere gidiyorsun.
Ha gitmiyor ama bu mer ya merak edilecek bir şey
Ama
E peki siz
değil midir peki?
şimdi
sordunuz mu mesela efendim? Siz Başbakan'a, Sayın Başbakan Kozmik Oda'ya girmek istiyorlar. E, izin vermek istemiyorum, vereyim mi diye sordunuz mu siz?
eyvallah olsun. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Ya kitaplarda yazdık, defalarca anlattık. Işık Koşaner'le beraber, İsmail, Işık Koşaner'le beraber Sayın Başbakan'dan randevu aldık.
Efendim sizin ağzınızdan canlı yayında duyacağız. Bakın. Evet.
Sabahleyin gittik. Adalet Bakanı var, Başbakan var. Ben işte Işık Koşaner'i yanımda götürüyorum.
Evet.
Kara Kuvvetleri Komutanım.
Evet.
Özel kuvvetlerde çalıştığı için bu konuları iyi bilen.
Hakim evet.
Biz diyoruz ki Sayın Başbakan, efendim buraya girilmesin.
Evet.
Doğru değil. Niye doğru değil? Yasaya aykırı. Yasaya aykırı ya. Yasaya aykırılığa ben üst mahkemeye müracaat ediyorum. Üst mahkeme reddediyor. Tamam mı? Ben de Sayın Başbakan'a diyorum ki efendim girilmesini uygun görmüyoruz biz.
Evet.
Tamam mı?
Sayın Başbakan ne dedi efendim?
Sayın Başbakan ne dedi? Yani bu konu görüş, yani neticede girilmesinin uygun olacağı kanaati.
Girilmesini.
Evet, girilmesine girilmesine uygun oldu.
Başbakan girilsin dedi, girildi.
Necdet Özel zamanıymış arkadaşlar da baktılar bana.
Şimdi yani şimdi olaylara bütün olarak bakmamız lazım. Yani şimdi burada esas Kozmik Oda olayında esas kritik konu hakikaten bu bilgilerin on altı Mart iki bin on üçte verilmesidir.
Peki.
Ve verilmesi yasaya uygun değildir. Siyasi otoritenin ne sorumluluğu vardır burada bakın. Yalnız her yerde askerin üzerine gitmeyelim. Şimdi esas geliyoruz balyoz davası. Ben bu süreçte Sayın Başbakan'a bir gün diyorum ki yılı iki bin dokuz olur. Efendim anlatıyoruz. Bugün bize bunlar, bu komplolar, bugün bize, yarın size. Bakın bu yarın size dönecek dedim. Ne zaman? iki bin dokuz veya iki bin on. E bana söylenen E, komutanım sen bunları çok büyütüyorsun.
Şimdi biraz, biraz hızlı olursak, e, Sayın Başbuğ toparlarsak sevinirim.
E, netice. Şimdi balyoz, bu tamam, balyoz konusu var. E, şeyler var.
Çünkü konuklarımız da bekliyor.
Şimdi biraz e, burada e, şeye değinmemiz lazım.
O Necdet Özel Paşa'ya gelen e, bir tamam bir genelkurmay başkanı diyeyim o zaman gelen bir liste vardı biliyorsunuz, hükümetten gelen e, ihraç.
Şimdi ben isimler üzerinde durmuyorum. Ben, ben şimdi on altı Mart iki bin on üç şimdi o verilen tarih. Şimdi bakın burada kritik olan nokta şu. iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş askeri şuraları var.